Perşembe gününden herkese merhabalar. Bugün yine Amerika'dan önemli veriler geliyor. Bunların başında üretici fiyat endeksi ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek. Bu veriler saat 15.30'da geliyor olacak. Bir yandan da yine devam eden işsizlik sigortası başvuruları var. Bu bir nebze olsa da daha az öneme sahip olan bir veri, ancak yine de piyasayı etkileyecek diyebiliriz. Burada üretici fiyat endeksinin beklenti altında gelmesi pozitif karşılanacak. Şu anda tahmin %0.1. Beklenti üzerinde gelecek bir veri tabii ki negatif karşılanacaktır enflasyon verisi olarak. İşsizlik haklarından yararlanma başvurularındaysa beklenti altında gelecek bir veri pozitif karşılanır. Beklenti üzerinde gelecek bir veri ise negatif karşılanacak diyebiliriz. Çünkü işsizlik hakkına başvuran insanların sayısının arttığı ve işsizliğin de aynı oranda arttığı düşünülecek. Bu da resesyonun fiyatlanmasına sebebiyet verecektir diyebiliriz. O nedenle 227 bin olan tahminin beklenti altında gelmesi piyasa için pozitif olacaktır diyelim. Amerika tarafından bu veriler geliyor. Bunun dışında kripto tarafına baktığımızda ise önemli bir haber akışı karşımıza çıkmıyor diyerek bu şekilde günü özetlemiş olduk. Şimdi hızlıca grafiklere geçelim. Grafiklere geldiğimizde dün itibariyle gelen enflasyon verisinin oldukça pozitif geldiğini gördük. %2,5 seviyesine kadar bir gerileme gerçekleşti enflasyon verisinde. Bu gerilemeyle birlikte S&P 500 ve Nasdaq gibi borsalarda ciddi yukarı yönlü tepkiler var. Son yapılan düşük diplerde yukarı yönlü kırıldı. Yani artık marketin pozitif devam etmesini düşünmek yanlış olmaz. Ancak yine de önümüzde çok ciddi haber akışlarının olduğu bir durum var. Teknik ve temel analizin birbirinden ayrıştığını görüyoruz. Yani şu anda normal şartlarda teknik grafiklerde bir yüksek dip daha yapmasını bekleyebiliriz. Ancak önümüzde gelecek olan hem faiz kararı hem de üretici ve tüketici enflasyonlarıyla birlikte burada gelebilecek negatif haberler tekrar düşük bir dip yaptırma potansiyeline sahip. Bu nedenle çok fazla risk almadan özellikle çarşamba günü FED faiz kararına kadar yavaş yavaş hareket etmek önemli, çok fazla risk almadan. Şimdi S&P 500 tarafında bildiğiniz gibi 5650 dolar seviyesinin önemli bir direnç olduğundan bahsettik. Fiyatın yükselmesi durumunda tekrar bu alanın direnç olarak çalışacağını söylemek yanlış olmaz. Alt bölümde 5400 dolar seviyesi de önemli bir destek konumu. 5400 dolar seviyesi korunduğu takdirde fiyat hareketlerinin sürekli yukarı yönlü devam ettiğini göreceğiz. Kısa vadeli destek konumu ise 5482 olacak. Gün içerisinde eğer bir negatif haber gelirse fiyatın 5482'ye kadar çekileceğini söylemek yanlış olmaz. Şimdilik S&P 500 bu şekilde. Bir de Nasdaq tarafına bakalım. Nasdaq tarafına geldiğimizde alt bölümdeki 618 seviyesinden oldukça nizami bir tepki aldı. 18.300 dolar seviyesine aldığı tepkiyle yaklaşık 19.300'e kadar fiyatını sürdürdü. Burada artık direnç bölümüne ulaştık. 19.387 ve 224 aralığı direnç alanı. Bunun yukarı yönlü kırılması Artık bize son yaptığı hareketinde üzerine atabilir. Ancak bu şimdilik dediğimiz gibi gelecek haber akışlarıyla pek mümkün görünmüyor. Özellikle FED faiz kararına kadar oluşacak negatiflikte, yani belirsizlikte buradaki fiyat hareketlerinin aşağı yönlü olma potansiyeli oldukça artacak. Bir yandan da tabii ki Nasdaq ve Bitcoin, yani kripto tarafındaki korelasyonu da unutmamak gerekiyor. Nasdaq yükseldiği süre boyunca Bitcoin de yükselişini sürdürecektir. Nasdaq geri çekildiğinde ise yine kripto tarafı geri çekilmelere başlayacaktır diyelim. Genel hatlarıyla takip edeceğimiz alanlar bu şekilde olacak Nasdaq tarafında da. Burayı hızlıca tamamladıktan sonra bir de BIST 100 tarafına bakalım. BIST 100'ün şu anda 279 dolara aşağı yönlü kırdığını görüyoruz. Şu anda yatırımcılar nezdinde büyük bir sorun da karşımıza çıkıyor. Uzun zamandan beri bir düşen hat söz konusu ve bu düşen hatta TL bazında ciddi bir gerileme var BIST 100 endeksinde. Tabii ki alt hisselerde de bu geri çekilmeleri daha sert hissedebiliyoruz. Bazı hisselerde %30'a %40'a varan düşüşler var. Bu düşüşlerin ne yazık ki devam edeceğini düşünen taraftayız. Özellikle dolar bazlı grafikte 225 dolar seviyesine kadar. Yıl sonundaki dolar TL tahminini 37 ile 39 TL aralarında düşündüğümüzde sadece bu veri bile dolar bazlı grafiğin düşmeye devam edeceğini söylüyor bize. Çünkü dolar TL güçlenecek ve bu BIST 100'ün dolar bazlı grafiğini geriye çekecektir. Şu anda 277 dolar olan fiyatın ilk aşamada yaklaşık olarak 269, sonrasında ise 262 dolar seviyesine kadar kısa vadeli olarak geri çekilmesi yine kısa vadeli scalp long denemeleri için iyi olacaktır diyelim. Tabii ki nihai hedef 225 dolar seviyesi olacak her zaman diyerek genel hatlarıyla globali bu şekilde özetledik. Bir de kripto piyasasına bakalım. Kripto piyasasına geldiğimizde şu anda Bitcoin'in direnç alanı içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Direnç alanı neresi? 57.650-59.250 dolar aralığı önemli bir direnç alanı. Bu alan içerisinden aşağı yönlü tepkilerin gelme potansiyeli oldukça yüksek. Yukarıda ise 60.000 dolar seviyesine kadar bir yükseliş geldiği takdirde yine short pozisyon denemesi olarak karşımıza çıkacak bu seviye. Alt bölümde ise 57.300 53.000 aralığı önemli bir destek. Şu anda fiyatı mıknatıs gibi kendine çekme potansiyeli olan bir alan. Yani yükselişlerde çok fazla gaza gelmemek önemli. Yine hatırlatalım, çarşamba günü FED faiz kararına kadar. FED faiz kararıyla birlikte aşağı ve yukarı yönlü sert fitiller gelecek. Özellikle Powell'ın o akşamki konuşmaları çok kritik olacak. Tüm piyasayı yönlendirecek alan belki de Powell'ın konuşmaları olacak diyelim. O yüzden bu veriler gelene kadar çok ciddi pozisyonlar almamak önemli. Bitcoin tarafı da bu şekilde diyelim. Hızlıca Ethereum'a bakalım bu alandan. Ethereum'a geldiğimizde şu anda yukarı yönlü bir kırılım söz konusu bu koridor yapısı içerisinde. Ancak şu anda çok nizami çalıştığını söyleyemeyiz. Alt bölümde bir retest konumu da var. Bu retestin normal şartlarda 2500 dolar seviyesine kadar uzanması bizi şaşırtmaz. 2500 dolar seviyeleri geldiği takdirde Alt bölüme short pozisyon denemeleri yapmak en sağlıklısı olacaktır. Short pozisyon denemelerinin hedefi ise yaklaşık 2050 dolar seviyeleri olacak. Bu sefer bir düşüş daha geldiği takdirde 2200 doların tutacağını düşünen tarafta değiliz. Burada 1880 dolar seviyesine kadar fitiller gelebilir. Biz de yaklaşık 2000-2050 dolar seviyelerinde long pozisyonları almaya başlayıp 1880 dolar aralığına kadar bu long pozisyonlara eklemeler yaparak taşımaya devam edeceğiz. Bu taşımayla birlikte long pozisyonların hedefi ise 3000 dolar seviyeleri olacak diyelim. Ethereum'u da bu şekilde özetlemiş olduk. Bir de Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansına geldiğimizde %57.6 seviyesinin önemli bir direnç olduğunu görüyoruz şu anda. Bu direncin yukarı yönlü kırılması altcoin'ler bazında negatiflik oluşturacaktır. Bu negatiflikte tabii ki Ethereum dahil tüm altcoin'lerin baskılanması ve fiyatının biraz daha fazla düşmesi anlamına gelecek. Tabii ki bu sadece Bitcoin'in düştüğü anlar için geçerli. Yukarı yönlü tepkilerin de yaklaşık olarak %59, %60 seviyelerine kadar ulaşması bizi şaşırtmaz. %59-60 seviyelerine ulaştığı takdirde ise aşağı yönlü hareketle belki de Ekim, Kasım, Aralık aylarında ciddi yükselişleri karşımıza koyacak senaryoyu bu hareket getirecek diyelim. O yüzden yukarı gelebilecek hareketlerde çok fazla risk almadan yavaş yavaş eklemelerimizi yaparak özellikle 59 seviyeleri içerisine girdiğimizde eklemelerimizi hızlandırarak pozisyonlarımızı alacağız diyelim. Genel hatlarıyla bugün anlatmak istediklerimiz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.